Öncelikle şunu belirteyim, ben e, emekli bir öğretmenim, bir eğitimciyim. E, Avrupa'da, yurt dışında da görev yaptım bir ara. Eğitim demek e, insanı hayata hazırlamaktır. İnsanı kendi değerleriyle buluşturmaktır. Kendi örf ve gelenekleriyle tanıştırmak, o boyutta, o ölçüde e, hayatını ikame ettirmesini sağlamaktır. Eğitimin bu boyutunu düşündüğümüz zaman e, kendi milli ve manevi değerlerimizin ölçüsü içerisinde çocuklarımızı yetiştirmek bizim bir e, görevimiz. Dini görevimiz, milli görevimiz, manevi görevimiz, evlatlarımızın vatanına, milletine, e, ülkesine sahip çıkmaları, değerlerine sahip çıkmaları açısından farkındalık oluşturmak, bunları bilmeleri gerçekten e, bunları bilmelerini sağlamak bizim en büyük görevlerimizden birisidir. E, yavrularımız bilmeyebilir, bu konuda hata yapmış olabilirler. E, ben bu hatadan sonra gençlerimizin e, bu hatalarını, bu yanlışlarını anlayıp kendilerini toparlayacaklarına inanıyorum. Çünkü hayatımız e, gerçekten bu dünya bir e, eğitim yuvasıdır. E, çeşitli yanlışlar insan yapabilir ama yanlışlardan dönmek büyük bir erdemdir. Bu üniversitemiz e, şehrimizin bir parçasıdır. Ee, üniversitemizin bizi bizden ayrı hareket edecek davranışlar içerisinde olmaları bizi üzmektedir. Ee, Sivrice'de e, üniversitemizin gerçekleş, gerçekleştirmiş olduğu böyle e, bizim değerlerimize uygun olmayan Batı'nın, özellikle Güney Afrika'nın festivallerini andıran e, böyle bir e, eğlence programının düzenlenmiş olması gerçekten üzücü bir olay. Bu işi organize eden kardeşlerimizin kendilerini sorgulamaları gerekir inancındayım. Üniversitelerimiz ilim yuvasıdır, bilim yuvasıdır. Biz onlardan e, halkımızla birlikte hareket ederek halkımıza önder olmalarını, ölçü olmalarını, ilim yaymalarını e, arzu ederiz. Eğlenmenin de elbette ki bir ölçüsü vardır. Ama bizim dini değerlerimize, manevi değerlerimize uygun bir şekilde e, eğlenme, eğlence olsaydı daha tatlı olur, daha güzel olurdu. E, benim yavrum, benim evladım, benim çocuğum onlar. O yavrularımızın, o evlatlarımızın elin adamı gibi yetişmelerini e, arzu etmem, bu bir pro, projedir. E, evlatlarımızı elimizden almaya çalışan art niyetli e, zihniyetler olabilir. E, bunu düzenleyenlerin bu zihniyet olduğunu söylemek için söylemiyorum bunu. Bu bir hatadır. E, o hataya düşmüş olabilirler ama arkada gizli plan çevrenlerin olduğuna inanıyorum. E, eğitim yuvasının eğitim yayması lazım. İlimize de, ülkemize de.
Genel anlam itibariyle baktığımızda şer odakları gençler üzerine planlar kuruyor. Onları yozlaştırabilmek, değerlerinden koparabilmek için elinden gelen her türlü ifsat hareketlerinde bulunuyorlar. Burada önemli olan bizlerin emri maruf nehy münker yapmamız bizlere düşen görevlerden bir tanesidir. Bunu yapmamız gerekiyor.
Bununla beraber biz kendimize özgü bir medeniyetiz. Yani biz peygamberin hayatına baktığımızda ezandan tutalım, tıraştan tutalım her noktada başka milletleri taklit etmedi. Ama bugün bizim gençlerimiz başka milletleri taklit ediyor. Ve bunu özgürlük adı altında yapıyor. Bundan on yıl öncesine kadar bir pantolonun yırtık olması ayıpken şu anda gençlerimiz kendi yırtarak giyiyorlar. Ve bugünkü artık bu eğlencedeki bu e, festivallerdeki e, hareketler ve davranışlar ise bunun artık çok ciddi alanda arttığını, artık ahlaki hiçbir değerin kalmadığını gösteriyor. İslam'da eğlenmek mübahtır. Bunun ölçüleri var. Ama kadın erkeğin içine girerek, bu şekilde dans ederek ve farklı kültürleri taklit etmesi büyük bir faciadır. Buna karşıyız ve buna karşı durmamız gerekiyor. Gençleri yönlendirmeye gelenlere önce Allah basiret versin, feraset versin. Yani maneviyat versin. Çünkü bunlar bundan koptular. Gerçekten bu ciddi bir facia. Ee, bu noktada şuurlanmaları gerekiyor. Ee, bizim onları uyarmamız gerekiyor. Yani en büyük cihat zalim sultana söylenen hak sözdür. Yani bizim bunlara karşı tavır koymamız, söylememiz inşallah onların uyanmasına vesile olacağını ümit ediyorum. Biz gençlerimizi aslında yargılıyoruz, yargılamadan uyarmamız lazım. Ama siyasetçiler olsun veya rektörler olsun, bürokratlar olsun, bunları da uyarma görevimizin olduğunun altını çizmemiz gerekiyor.
Yapılan festivallerin neyi amaçladığını biz de, de henüz daha çözemedik. Şimdi bu festival renkli festivaller adı altında yapılıyor. Şimdi üniversitenin böyle bir e, festivali yapması öğrencilerden çok kendisinin daha çok eğitime yönelmesi gerekirken bu festivalleri yapmakla neye, neyi amaçladığını biz de daha çözememişiz. Ee, üniversite bir eğitim yuvasıdır. Yani gençleri daha çok böyle eğitime yönlendirmesi gerekirken daha çok eğlenceye yönlendiriyor. Burası bir ilim yuvası olması lazım. Eğitimli insanlar yetiştirmesi lazım. Ama yetiştirdiği insanlara bakıyorsunuz, eğlenceye düşkün, kadın erkek iç içe bir eğlence olduğunu düşünüyorum. Yani bence üniversitenin böyle bir şey, katılımda bulunması bence yanlıştır. Biz kendi çocuklarımızı üniversiteye göndermek istesek acaba nasıl olur? Giden öğrenci eğer böyleyse eğitimden çok daha çok zararlı bir ortamda yetişmiş olur. Bize ilim lazım. Üniversite bunu göstermesi lazım. Üniversitesin, üniversitenin kendine öğrenci yetiştirmesi lazım. Yani geleceğimiz olması lazım. Bakıyorsunuz öyle bir durum yok. Koca bir peygamberin ümmetiyiz. Yani biz çok kıymetli bir ümmetiz. Ee, daha çok peygamberimizin arkasından gitsek daha sağlıklı. Bu e, üniversitelerin de bizim peygamberimizin ahlakını e, bu öğrencilere göstermesi gerekirken tam tersini yapıyor. Yani e, uygulama bence yanlış.
Sivrice'de yapılan kızların ve erkeklerin bulunmuş olduğu bir festival vardı. Bu toplumda bulunan bütün insanları e, ahlaki yozlaşmaya davet etmek için yapılmış bir festivaldir. Biz Müslüman Müslümanlar olarak kınıyoruz bunu. Allahu Teala Kitabında şöyle bildiriyor. Biz yeryüzünde insanlara güç ve iktidar verirsek onlar namazı kılarlar, zekatı verirler, iyiliği emrederler, kötülükten nehyederler. Acaba bu bulunmuş olduğumuz alanda bu yetkililer bu ayeti duymamışlar mı? Yoksa bir yerlere bir, bir, bir yerlere yaranmak için acaba bu insanları ahlaki yozlaşmaya devam ettirmek için bir e, plan, proje mi hazırlıyorlar? Düşünmek lazım üzerinde bunu. E, ben bir Müslüman olarak bunları kınıyorum. E, insanları hani bu iktidara, iktidara seslenmek istiyorum. Buradan <clears throat> bunlar, bu kişiler hani ilk başta geldiklerinde işte dindar bir nesil istiyoruz diyen bu kişiler acaba bu, bu yapılan eylemleri, yapılan bu kötü plan ve tuzakları görmüyorlar mı? Hani siz bir dindar nesil istiyordunuz, böyle mi istiyorsunuz? Ee, bir bakıp, bakıp görmeniz lazım. Ben bir Müslüman olarak bu yapılan eylemi kınıyorum. Gençliğimizi düzgün tutarsak eğer yapmış olduğumuz planlar, şeyler daha düzgün bir şekilde gider. Buradan rektörlere de sesleniyorum. Üniversitede bulunan rektörlere de sesleniyorum. Siz neredesiniz? Bulundum, bulunmuş alanda, bulunmuş olduğunuz alanda alanda işte masa başında oturup işte ben burayı yönetiyorum. Yönetmek bence bu şekilde değildir. Yönetmek her her türlü alanda insanların yapmış olduğu eylemleri işte kötülükse kınamak, iyilikse tebrik etmektir.
Gençliğimizin manevi değerlerinden uzaklaştığı bir dönemden geçiyoruz. Yani sadece manevi değil, geleneksel toplumsal değerlerinden bile gençlerimizin uzaklaştığı bir süreç yaşıyoruz maalesef. Bu anlamda anne babaların, ailelerin, bütün eğitim kurumlarının gençliğimizi değerleriyle, gençliğimizin değerleriyle bağını kuracak bir çaba içerisinde olması gerekiyor. Çünkü bir insana şahsiyet kazandıran değerleridir. Bir topluluğu da millet ya da ümmet vasfına haiz kılan şey ortak değerlere sahip olmasıdır. Bu değerlerin verilmesi gereken öncelikli yer aile olmakla beraber aileler çocukluktan itibaren çocuklarını eğitim kurumlarına teslim ediyorlar. Maalesef gönderilen öğrencilerin, gençlerin sadece öğretiminden değil eğitiminden de sorumlu olması gereken eğitim kurumu olarak isimlendirilen okullarımızın ve üniversitelerimizin bu eğitim fonksiyonunu yeterince icra edemediğini görüyoruz. Bu yapılmadığı gibi tam tersine gençliğimizin değerlerinden uzaklaşmasını sağlayacak, buna neden olabilecek bir takım uygulamaların, bir takım organizasyonların gerçekleştirilmesi, bizleri tedirgin etmekte ve üzmektedir. Bunun son örneğini maalesef Elazığ'da Fırat Üniversitesi'nin organizasyonuyla gerçekleştirilen, işte Color Festival ismiyle gerçekleştirilen programda gördük. Televizyonda izlediğimiz ki üniversitede ilk başta bu organizasyonu gerçekleştirenler resmi sayfadan bunu gururla paylaştılar. Maalesef o görüntülerden biz utanç duyduk. Yani Müslüman bir topluma ahlaki değerleriyle mümeyyiz olması gereken bir topluma yakışmayan görüntülerdi. Tabii gençlerin böyle bir ortam içerisine girmesi onlara ait bir hata. Fakat gençlere ahlaki anlamda da bir eğitim vermekle sorumlu olan bir kurumun böyle bir ortama zemin hazırlaması, dikkatsiz davranması, bunu öngörememesi ve böyle bir ortaya çıkan görüntüyü resmi sayfasından paylaşması da o kadar e, üzüntü verici bir durum. Üniversitenin yapılan uyarılar, gösterilen tepkiler neticesinde yani bu organizasyona ilişkin görüntüleri e, resmi paylaşımlarında kaldırdığını, bu organizasyona sebep olan kişilerin görevden alındığını işittik. Yani bir hatanın kabul edilmesi, bunun telafi edilmesine yönelik adımların atılması e, sevinç verici. E, yani bunu da ben olumlu bir gelişme olarak düşünüyorum. Fakat bütün eğitim kurumlarımızın toplumu, gençliği ifsat edecek, onları ahlaki değerlerinden uzaklaştıracak zeminleri oluşturmak değil, tam tersine onlara yitirdikleri, sahip olmaları gereken manevi değerleri verebilecek zeminleri oluşturacak bir çaba içerisinde olması gerekiyor. Çünkü bugün yani üniversitelerin, okulların idaresinde bulunan insanlar aslında ahlak, maneviyat değerlerinin toplumda yerleşmesini arzu eden insanlar. Bu tip hassasiyetleri taşıyan insanlar. Fakat bu hassasiyetlerin idare etmiş oldukları kurumlara, onların organizasyonlarına, eğitim kurumlarının eğitim programlarına, uygulamalarına yansıması gerekiyor.